Merhaba arkadaşlar. Ee, Türkçe Öğretmenliği Alan Eğitimi ders başlığıyla bir aradayız yine. Şimdi yeni bir konumuz var. Dil bilgisi öğretimi diye bir başlığımız var arkadaşlar. Peki dil bilgisi öğretiminde karşımıza çıkan husus nedir? Gelin onu biraz inceleyelim. Diyor ki bakın, milletlerin varlığını devam ettirebilmesi için sağlıklı bir kültür aktarımına ihtiyaç vardır. Yani milletler kendi kültürlerini diğer toplumlara veyahut da kendinden sonraki nesillere aktarabilmesi için kültür aktarımına ihtiyaç var. İşte bu ihtiyaç nedeniyle de arkadaşlar ana dili eğitimi çok önemli bir yere sahip. Niye? Çünkü o kültürün taşıyıcısı ne olacaktır? Dil olacaktır. O zaman ana dilinin eğitiminin sağlıklı verilmiş olması kültür taşıyıcılığının en önemli özelliklerinden biridir. Ve bunun sonucunda da neye ihtiyaç duyulmuştur arkadaşlar? Dil bilgisi öğretimine ihtiyaç duyulmuştur. Mesela bu konuda size şunu da açıklamak istiyorum. Sadece bu kültür taşıyıcılığıyla alakalı değildir. Hintliler arkadaşlar veyahut da Budistler arkadaşlar, bunun yanında Hristiyanlıkta arkadaşlar ne olmuştur? Dinin daha iyi anlaşılabilmesi için, efendim din kitaplarının, dini kitapların daha iyi anlaşılabilmesi için dil bilgisine, dil bilgisi çalışmalarına, anlama dayalı çalışmalara önem verilmiştir ve bunun sonucunda da dil bilgisi öğretimi bize ön ayak olmuş veyahut da böyle bir alanın oluşmasını ne yapmıştır arkadaşlar? Sağlamıştır diyoruz. Şimdi gelin dil bilgisi öğretimine ne diyor bir bakalım. Bir dilin işleyiş kurallarının bir takım yöntem ve teknik araçlar kullanılarak bireylerde kalıcı öğrenmeler meydana getirmek ve onların temel dil becerilerini geliştirmek amacıyla öğretilmesi sürecine biz ne diyoruz arkadaşlar? Dil bilgisi öğretimi diyoruz. Peki dil bilgisi öğretiminde dikkat etmemiz gereken hususlar neymiş? Bakın, bir dilin işleyiş kurallarını ortaya koymak, değil mi? Bir takım yöntem ve teknikleri kullanarak bireylerde kalıcı öğrenmeler ortaya oluşturmak, değil mi arkadaşlar? Yani dilin nasıl işlediğini, nasıl ilerlediğini, bunu öğretmek öğrenciye ve bunun yanında bunu da kalıcı hale getirmek bizim neyimiz arkadaşlar? Önemli bir özelliğimiz. Bir diğer önemli özellik, o çocukta, o öğrencide temel dil becerilerini ne yapmak arkadaşlar? Geliştirmek dil bilgisi öğretiminin esas hedeflerinden biri olmaktadır.
Bunu söyledikten sonra gelelim şuraya arkadaşım. Diyor ki peki dil bilgisinin kendisi nedir? Arkadaşlar dil bilgisi Latince bir kelime olan grammatikadan gelir. Peki bunlar ne anlama geliyor? Gramma harf ve işaret demektir. Harfleri yazma ve okuma sanatı olarak açıklanan grammatikada nedir arkadaşlar? Dil bilgisini meydana getirir. Peki dil bilgisi ne üzerine bakıyoruz? Bak günümüzde dil bilgisi bir dilin ses yapısını inceler, biçim yapısını inceler, cümle ve metin yapısını inceler ve bu şekilde de dil bilgisinin alt dalları ortaya çıkar. Peki o alt dallar nelermiş bakalım. Sesleri inceleyen dala biz ne diyormuşuz? Ses bilgisi. Peki bunun diğer adı nedir sayın hocam? Fonetik diye geçer. Efendim kelime ve şekilleri konu edinen alana şekil bilgisi denir. Buna da arkadaşlar morfoloji deniyor. Kelime ve kelime gruplarının aralarındaki ilişkiyi inceleyen kısma da biz söz dizimi diyoruz, sentaks diyoruz ya da cümle bilgisi adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Peki dilin anlam durumlarını inceleyen kısmına ne deniyor? Anlam bilgisi. Ona da ne isim veriliyormuş dikkat ettiyseniz? Semantik adı veriliyormuş. Geçelim. Şimdi arkadaşlar burayla ilgili <coughs> az çok bir tane Ö A B T sorusu var. Gelin ona bir bakalım. Diyor ki bak, çocuk dili tek başına öğrenemez. Yani çevreye ihtiyacı var. Bu nedenle başka insanlara ihtiyaç duyar ve ailelerin, özellikle de annelerin bu süreçte önemli bir rolü vardır diyor. Bu kavramlardan hangisiyle ilişkilidir diye bir soru sormuş. Bakın dikkat edin. Çocuk dili tek başına öğrenemez ise, çevreye ihtiyaç duyar ise bu neyle alakalı olabilir arkadaşlar? Sosyallikle alakalı olabilir. Peki yapılandırmacılıkta ne geçiyor bilmiyorum, hatırlar mısınız? İleriki derslerde biraz bir sonraki slaytlarda yapılandırmacılıktan az çok bahsedeceğiz arkadaşım. Yapılandırmacılıkta diyor ki çocuk efendim elde ettiği konuları çevre şartlarıyla etkileşime geçerek gelişimsel bir model ile ne yapar? Dili öğrenir, keşfeder diyor. Yani çocuk tek başına dili öğrenemiyor, çevre şartlarıyla bunu işleyerek öğreniyor. Biz buna ne isim veriyoruz? Sosyal yapılandırmacılık adı veriyoruz sevgili arkadaşlar. Geçelim bu soruyu da. Peki dil bilgisi türleri nelerdir? Bu çok önemli. Şimdi burada anlattıklarımız size sorularda gelecek. Bakın arkadaşlar, dil bilgisinin iki türü vardır. Bir okul dil bilgisi, bir diğeri de neymiş arkadaşlar? Bilim dil bilgisi. Ben size bunu şöyle aktarayım.
Yani daha iyi nasıl anlayabiliriz diye soracak olursanız şöyle aktarayım bu ikisini ben size. Arkadaşlar, Türkçe öğretmenliği bölümünde okuyorsunuz ya da sınıf öğretmenliği bölümünde okuyorsunuz. Size dilin ayrıntısını mı öğretiyorlar yoksa o dil çocuğa nasıl öğretilir onu mu vermeye çalışıyorlar? Değil mi? Hangisi sayın hocam? İkincisi. Çocuğa o dil nasıl öğretilir? O dilin öğretimi nasıl olur? Bunu vermeye çalışırlar. Nerede? Türkçe öğretmenliği ile arkadaşlar sınıf öğretmenliğinde. Peki edebiyat bölümünde ne vardır? Dili nasıl öğretiriz buna mı ağırlık verilir? Yoksa sevgili arkadaşlar şöyle dönüp baktığımızda dilin ayrıntısına mı girilir? Değil mi? Edebiyat bölümünde de dilin ayrıntısına girilir. En iyi şekilde böyle anlatabiliriz. Bak şu dilin öğretimi okul dil bilgisi. Dilin öğretimi güzel arkadaşım. Bilim dil bilgisi ise arkadaşlar dilin ayrıntısını ne yapma diyoruz? Anlama. Dilin ayrıntısını ortaya çıkarma diye veriyoruz. Aralarındaki en önemli fark budur. Peki bizim ne yapmamız lazım? Okulda ne yapmamız lazım? Hangisini uygulamamız lazım? Tabii ki birincisini, yani okul dil bilgisini vermemiz lazım. İsterseniz gelin buradaki farkları tek tek verelim. Bak diyor ki dili çeşitli araştırmalarla bilimsel olarak inceleme. Bak dilin bilimsel olarak incelenmesi, kurallarını ve işlevlerini ortaya çıkarma. Bu neyle alakalı olabilir? Bilim dil bilgisiyle. Bir de şuna bak. Okul dil bilgisi ise öğrencilere öğretmek için oluşturulmuş özel dil bilgisidir. Yani az önce bahsettiğim. Devam edelim bak. Uzmanlar okuldaki eğitim öğretimin amacı dil bilimciler tarafından belirlenen dil bilgisini öğretmek değildir diye geçiyor. Buna dikkat edin. Yani biz öğrencilerimize dil, bil, dil bilimciler tarafından, yani dilin ayrıntısını ortaya çıkarmaya çalışanlar tarafından belirlenen kuralları öğretmek değil bizim amacımız. Peki ne? Dil eğitim uzmanları ve eğitimcilerin tanımlarını öğretmek, onların ortaya koyduğu dil eğitimini vermeye çalışmaktır. Yani biz okulda dil bilimcilerin verdiği bilgileri çocuklara aktarmak yerine kimin düşüncelerini aktaracağız arkadaşlar? Dil eğitim uzmanları, yani hem dili bilen hem eğitim bilimlerini bilen, bu ikisini bağdaştırabilen kişilerin ortaya koyduğu dil bilgisini ne yapmak zorundayız? Çocuklara öğretmek zorundayız. Bakalım okul dil bilgisi Dil biliminin içerdiği her konuyla ilgilenmez. Uzman dil bilimcilerin tanım ve açıklamalarını ne yapmaz? İçermez. Okul dil bilgisi daha çok öğrenen birey ve öğrencinin ihtiyacına uygun eğitim amaçlarıyla uyumlu. Bak şurası çok önemli. Öğrencinin ihtiyaçlarına uygun eğitim amaçlarıyla uyumlu, dil becerilerini geliştirmeye yararlı ve gerekli olan tanımları ne yapmaktadır? İlgilenmektedir diyor arkadaşlar. Buradan ne anlıyoruz? Çocuğa biz her şeyi vermek zorunda değiliz. İhtiyacı olan şeyleri veririz. Şimdi buradan nasıl bir örnek verebilirsiniz hocam diyeceksiniz. En basit örneği veriyorum güzel kardeşim. Biz çocuklara terimleri veriyoruz. Terim e, bombardımanına uğratıyoruz çocuğu. Örnek, sıfat neyi bileceksin, zamir neyi bileceksin, edat neyi bileceksin, bağlaç neyi bileceksin değil mi? Bunları terimleri öğretiyoruz. İşaret sıfatı, belgisiz sıfat ama yeni bir eğitim sisteminde, yani yapılandırmacılığa dayalı eğitim sisteminde sıfatın öğretiminden ziyade niteleyici sözcük diye vereceksin diyor. Terimler az olacak, çocuk kavramı öğrenecek, kavramları ve tanımların üzerinden gidecek diyor. Buna dikkat ediyoruz. Geçelim arkadaşım. Şuraları sileyim sayın hocam. Şimdi arkadaşlar geldik yeni bir slayta. Bakın, geleneksel dil bilgisi yeni dil bilgisindeki özelliklere devam ediyoruz. Diyor ki okullarda gele, ha, e, okul dil bilgisi yeni dil bilgisinin dışında bir de geleneksel dil bilgisi yeni dil bilgisi var. Şimdi bu neyi temsil ediyor? Şu neyi temsil ediyor? Arkadaşlar geleneksel dediği biraz daha bilim dil bilgisine yakın, değil mi? Yeni dil bilgisi ise az önce söylediğimiz çağdaş, yapılandırmacı okul dil bilgisine yakın. Şimdi gelin onlara da bakalım. Diyor ki okullarda geleneksel dil bilgisinin etkisi hala sürmektedir. Sürmesi gerekiyor mu? Hayır. Ama sürüyor. Bu anlayışla yapılan eğitim sonucunda öğrenciler neye dönüştüler? Dil analisti oldular. Bu ne demek hocam? Yani çocuk dili derinlemesine inceliyor. Burada sıfatları bul, yapım ekini bul, çekim ekini bul. Hepsini tespit edebiliyor. Ama duygu ve düşüncelerini güzel bir şekilde karşı tarafa aktar desen arkadaşımız ne yapıyor? Konuşamıyor bile. İşte bunu söylemeye çalışıyoruz. Yani biz şunu vermek zorunda değiliz arkadaşlar. Geleneksel dil bilgisinde böyle bir yanlış var. Çocuk eki, kökü, kuralı hepsini biliyor. Veyahut da o soruyu çözüyor. Verdiğimiz soruları çözüyor ama kendi duygu düşüncelerini mantıklı ve tutarlı bir şekilde karşı tarafa aktar dediğimizde ne yapamıyor?
Konuşamıyor bile. İşte bunu söylemeye çalışıyoruz. Dil analisti yapmak zorunda değiliz çocuğu. Bu geleneksel dil bilgisinde geçerli. Şuna bakalım bak. Geleneksel dil bilgisi dilin mantığını keşfetmeye değil, kurallarını ezberlemeye yöneliktir. Bak dikkat et. Geleneksel dil bilgisi neye yönelikmiş arkadaşlar? Kural ezberlemeye yönelik. Zihinde kalıcı etkinliklere yer verilmez. Niye? Çünkü ezber vardır burada. Geleneksel dil bilgisinde ne vardır arkadaşlar? Ezber vardır. Yapay bir ilerleme gerçekleşir. Öğrenci psikolojisine dikkat edilmez ve dil bilgisi korkusunun oluşturulduğu ne olur? Vurgulanır. Yani çocuklar dil bilgisinin kurallarını verdikçe ne yapacak oradan? Korkacak, tedirgin olacak. Öyle değil mi? Geçiyoruz. Dil, geleneksel dil bilgisi öğrencilere çok sayıda dil bilgisi teriminin öğretildiği efendim göstermektedir. Dil bilgisi kitaplarında kullanılan terim sayısı kaçı geçer diyor. Bak şuna çok dikkat edin. Geleneksel dil bilgisinde öyle bir yükleme yapıyoruz ki çocuğun altı yüz terime yönelik, yani altı yüz terime yakın terim ezberlediğini ortaya koyuyoruz. Bu yanlış. Niye? Çünkü çocukta bilgi çöplüğü oluşuyor. Devam ediyoruz. Yeni dil bilgisi. Şimdi ona bakalım. Bak dikkat et. Hani diyordu ya dil eğitim uzmanlarınca hazırlanmış. Bak yeni dil bilgisinde ne var? Eğitim bilimiyle harmanlanmış. Yani dil ile eğitim bilimleri bir araya getirilmiş. Başka? Öğrencinin dilin işlev ve kurallarını aktif olarak öğrenmesi. Dilin mantığını keşfetmesi. Zaten koyu bir şekilde yazmışım. Bunları okuma öğretimi bir amaç değil, araç olarak ele alması. Yani dilin öğretimi amaç değil, nedir arkadaşlar? Araçtır. Ki bizim yeni programımızda, yani e, nasıl anlatayım? iki bin on dokuzda yayınlandı biliyorsunuz, yenisi yayınlandı. Efendim yeni programımızda, Türkçe öğretim programında ne var arkadaşlar? Dil bilgisi ayrı bir başlık değil, ayrı kazanımları yok. Dört temel dil becerisinin içine ne olmuş arkadaşlar? Öğrenme alanlarının içine serpiştirilmiş, değil mi? Yedirilmiş. İşte öyle olduğu için de dil bilgisi amaç değil, ne oluyor arkadaşlar? Araç şekline dönüşüyor. Dil bilgisi kuralları peş peşe sırayla verilmez. Nerede? Yeni dil bilgisinde. Sözlü ve yazılı etkinliklerin içerisinde verilir diyor. Az önce söylediğimi ne yapmış olduk? Kanıtlamış olduk. Şuna bakalım. Yeni dil bilgisi yapılandırmacı yaklaşımın ilkelerinden hareketle öğrenciyi öğrenme sürecinin merkezine ne yapar arkadaşlar? Yerleştirir. Yani öğrenci nedir? Ana hedeftir. Yani öğrenciye görelik söz konusudur. Nerede? Yeni dil bilgisinde. Geçelim hocam.
Şimdi arkadaşlar her ne kadar söylediysek de şu şekilde bir tablo hazırladık. Buyurun aralarındaki farkı göstermeye çalışalım. Diyor ki bakın arkadaşlar, geleneksel dil bilgisi, yeni dil bilgisi karşılaştırması. Geçelim hocam. Şimdi bakın arkadaşlar, geleneksel dil bilgisi, diğer tarafta ne var? Yeni dil bilgisi diye başlığımız var. Teorik çerçeve olarak bak koyu olan yerlere önem verelim çünkü sorularda bunu göreceğiz. Geleneksel dil bilgisi dil bilim uzmanlarınca hazırlanır. Yeni dil bilgisi dil eğitim uzmanları ve eğitimciler tarafından hazırlanır. Geleneksel dil bilgisi dilin kurallarını derinlemesine inceler, en ince ayrıntıya kadar girer. Burada öğrencinin ihtiyacına uygun ve dil becerilerini geliştirici çalışmalar yapılır. Şuna bakın, kuralların çoğu günlük dilde kullanılmaz. Onun için nasıl metinler verilir? Bak, edebi metinler verilir. Ama burada ne olur sayın hocam? Günlük dil kullanımı. Bak burada edebi metin, geleneksel dil bilgisinde, yeni dil bilgisinde günlük olaylara yönelik, yani öğrencinin ihtiyacına yönelik etkinliklere yer verilir. Şuna bakalım. Dilin kuralları genellikle ne olurmuş? Ezberlenir. Peki burada ne var arkadaşlar? Dilin mantığını keşfetmeye dayalı bir yaklaşım var. Bir şunu söylemedik. Eğitim alanındaki bilimsel yaklaşımlardan, yöntemlerden ne olur? Faydalanılır diyoruz. Geçelim hocam. Şimdi geleneksel dil bilgisi ile bilim e, yeni dil bilgisi yani çağdaş dil bilgisi arasındaki farkı amaçlar başlığında verelim. Amaçlar başlığına da baktığımızda arkadaşlar <coughs> geleneksel dil bilgisinde zorunlu ve temel amaç olarak görülür. Yani dil bilgisi nedir diyor hocam, çok önemli, amaçtır. Peki yeni dil bilgisinde dil eğitimi, dil bilgisi öğretimi neymiş? Araçmış arkadaşlar. Şuna bakalım. Öğrencilere geleneksel dil bilgisinde dil bilgisinin bütün içeriği öğretilir. Peki orada ne var sayın hocam? Dil ve zihinsel becerileri geliştirmek için kullanılır. Yani yardımcı. Şuna bakalım. Öğrencileri bir üst okula hazırlamak için dil bilgisi eğitimi verilir. Burada ise gerekli olan, yani öğrencinin ihtiyacına uyan dil bilgisi verilir. Yeni dil bilgisinde arkadaşlar. Geçelim sayın hocam. Şurayı bir sileyim arkadaşlar. Devam edelim bakın. Peki dil bilgisi farklılıklarında içerik olarak karşımıza ne çıkıyor? Geleneksel dil bilgisinde dil bilgisinin bütün içeriği verilir. Bu ne demek arkadaşlar? Yani Siz her yılın sınıflarında birden sekize kadar, değil mi? birden sekize kadar bütün dil bilgisi kurallarını her yıl bir daha anlatıyorsunuz. Ama yeni dil bilgisinde dil bilgisi olayları üzerinde durulur ve dil bilgisi konuları bütün bütün verilmez, aşamalandırılır, sınıflara yayılır. Yeni programda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Dil bilgisi konuları nasıl? İşte beşinci sınıfta diyor, örnek veriyorum. beşinci sınıfta yapım eki, çekim eki, kök kavramı onu veriyor değil mi? altıncı sınıfta sözcük türlerinin bazılarını veriyor. yedinci sınıfta zarfları, fiilleri veriyor. sekizde fiilimsi cümle ögelerini, cümle türlerini veriyor. Yeni programı bilirsiniz. Şimdi dönüp baktığımızda ne yapıyor? Aşamalılık ilgi, ilkesi var. Ama geleneksel dil bilgisinde her yıl bütün içerik tek tek bir daha tekrar tekrar verilir arkadaşlar. Şuna bakalım. İlkokuldan itibaren bütün konular yoğun biçimde öğretilir. Geleneksel dil bilgisinde, yenide ise arkadaşlar gerekli olanlar öğretilir. Dil bilgisi programı çoğu sınıfta tekrar eder. Burada işlek ve kullanışlı dil bilgisi öğretilir, değil mi? Ve şurada tekrar eder, tekrar eder dedi ya, burada ne arkadaşlar? Aşamalı ve dengeli olarak dağıtılır. Az önce bahsettiğim gibi. Efendim temel içerik dil bilgisi kuralları ve kelimedir. Şuna dikkat edin. Geleneksel dil bilgisinde biz çocuğa dersi anlatırken dil bilgisi kurallarını gösteriyoruz. Peki burada ne var sayın hocam? Şuna çok dikkat edin. Burada temel içerik cümle ve metindir. Yani çocuğa cümlenin içerisinde, metnin içerisinde o dil bilgisi konularını veriyoruz. Basit bir örnek mesela sevgili arkadaşlar. Yazım ve noktalama kuralları yeni öğretim programında anlatılmıyor. Peki ne yapılıyor? Çocuğun ortaya koyduğu bir yazma metnini daha sonra yazma, kendi yazma metni üzerindeki hataları gösteriliyor. Yani yaptığı hatalardan hareketle yaşayarak, yaparak, yaşayarak o yanlışlarını gösterdiğinizde o çocuk bir daha o yanlışı yapar mı arkadaşlar? Hayır. Ben ne kadar her şey ayrı yazılır desem de çocuğa elli kere söylerim. Ama ve lakin yani şunu söylemeye çalışıyorum. Dil bilgisi kurallarını anlatırım. Her şey ayrı yazılır. Değil mi? Şey sözcüğü ayrı yazılır. Her şey, bir şey ayrı yazılır. elli kere söyleyeyim. Ama çocuk bunu ne yapıyor? Yazı yazarken, yani bir metin yazarken yanlış yazıyor. Yine bitişik yazıyor. Ama yazmış olduğu cümlede, bir metinde bak bu ayrı yazılır diye göstermek o çocuk için ne? Daha etkileyici, daha öğreticidir. O yüzden arkadaşlar temel içerik cümle ve metnin kendisinde verilir. Nerede? Yeni dil bilgisinde. Şu çok önemli. Geleneksel dil bilgisinde çok fazla terim vardır. Çocuk terimlerle bilgi çöplüğüne dönüştürülür. Dil bilgisi kuralları bilgi çöplüğüne dönüştürülür. Ama yeni dil bilgisinde terim sayısı kaçı geçmez arkadaşlar? yirmiyi geçmez diyoruz. Bu da önemli. Geçelim sayın hocam.
Şimdi arkadaşlar geldik yeni bir başlığa. Ne diyor bak. Karşılaştırmada geleneksel dil bilgisi, yeni bir dil bilgisi, etkinlikler. Bakıyoruz. Geleneksel dil bilgisi alıştırmalar daha çok yapısal dil bilgisi anlayışı ile çözümlemedir. Efendim alıştırma yapılır yani. Hep alıştırmalar üzerine gidilir. Peki burada yeni dil bilgisinde ne var? Etkinlik yaklaşım var arkadaşlar. Etkinlik. Efendim dil bilgisi kuralları peş peşe öğretilir gelenekselde. Peki burada çocuğa düzeyine uygun sözlü ve yazılı etkinlikler üzerinden öğretilmeye çalışılır. Az önce anlattığım hikaye. Çocuğa kural veriyoruz. Sürekli tekrar, sürekli alıştırma, ezber yaptırıyoruz gelenekselde. Ama yeni dil bilgisinde etkinlikler üzerinde çocuğun o dil bilgisi kurallarını fark etmesini, kendisinin keşfetmesini sağlamaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Geçelim sayın hocam. Efendim bundan sonra geçtik arkadaşlar, yöntem diyor. Bak geleneksel dil bilgisinde yöntem nedir? Kural veya tanım, gözlem, uygulama örnekleri yapma sırası iz- izlenir. Bak kural, tanımlama, sonra gözlem, ardından uygulama. O uygulamada nasıl olur? Tekrar ve alıştırmalar şeklinde olur. Yeni dil bilgisinde gözlem, keşfetme. Bak aralarındaki farkı söylüyorum. Önce kural verip sonra tanım yaptırıyor. Değil mi? Kural veya tanım yaptırıyor, sonra gözlem söz konusu. Sayın hocam kural, tanım verilerek ardından gözlem yaptırma, daha sonra da uygulama. Soruyorum sana, kural varsa burada ne söz konusu? Değil mi? Sunuş, davranışçı. Peki direkt gözlem ve keşfetme söz konusuysa bu ne sayın hocam? Yapılandırmacı. Öyle değil mi? Önce çocuğa gözlem yaptırıyor, görmesini sağlıyor, keşfetmesini sağlıyor. Alıştırma ve uygulamaya doğru gidiyor. Yani ilk başlangıç ne? Çok önemli arkadaşlar. Sunuş var, öyle değil mi? Davranış oluyor. Burada yapılandırmacılık var. Öğretim olarak keşfetme dediği için nasıl bir yaklaşım, nasıl bir model var burada? Tümevarım. Çünkü çocuk keşfetmeyi kendi yapıyor. Burada ise kuralı öğretmen veriyor. Haliyle bu ne olur? Tümden gelim olur diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani aralarındaki farkı ortaya koymaya çalıştım. Orada tümevarım varken bu tarafta tümden gelim, sunuş var, davranış var. Orada ise yapılandırmacı bir yaklaşım karşımıza çıkıyor. Devam edelim.
Peki geleneksel dil bilgisinin özellikleri nelerdir? Söylediklerimizi gösteriyor adam. Bak tümden gelin. Başka? Soyuttan somuta. Niye? Çünkü önce kuralı verip ardından örnekleri verdi. Kuraldan uygulamaya, genelden özele, keşfetme süreci yok. Peki yeni dil bilgisinde ne var? Tüme varım var. Somuttan soyuta var. Yani çocuk somutu görüyor, oradan soyuta doğru ilerliyor. Başka? Değişimden kurala gitme var. Özelden genele gitme var. Ve en önemlisi ne? Orada keşfetme yoktu. Bu keşfetmeye dayalıdır diyoruz. Geçelim hocam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir soru var. Şurayı bir sileyim önce. Şimdi arkadaşlar şöyle bir soru var. Buyurun. iki bin on sekiz Ö A B T'de gelmiş. Aşağıdakilerden hangisi çağdaş dil bilgisi öğretiminde benimsenen ilkelerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar diyor ki hocam bu çağdaş derken neyi kastediyor? Buyurun. Okul dil bilgisini kastediyor. Öyle değil mi? Yeni dil bilgisini kastediyor. Başka neyi kastediyor sayın hocam? Çağdaş derken yapılandırmacı yaklaşımı kastediyor. Diyor ki bunlardan özelliklerinden değildir demeye çalışmış. Şimdi bakın arkadaşlar, bunun üzerine neler var gelin okuyalım. Diyor ki ilk olarak <coughs> dil bilgisi konuları yalın ve soyut bir halde değil. Yani önce yalınlık soyutluk yok. Eğer soyut olsaydı davranışçı olurdu, geleneksel olurdu. Belirli bir işlevsel bağlam içinde işlenmelidir. Bak işlevsel bağlam, ya bağlam üstünde metnin içeriğinde verilir dil bilgisi kuralları. Bence doğru. Değil mi? Efendim dil bilgisi konuları birbirinden kopuk değil, birbirini tamamlayacak biçimdedir. Evet hocam, nasıl diyeceksiniz? Arkadaşlar yedinci sınıflarda bakın sözcük türlerini veriyor mesela dil bilgisi konularında sözcük türlerini veriyor okumanın söz varlığı başlığında. altıda sözcük türlerini vermiş arkadaşlar. yedinci sınıfta önce zarfları öğretmiş. Birbirini tamamlayacak şekilde diyor ya. Önce zarfı öğretmiş. Zarfı öğrettikten sonra pardon pardon şöyle söyleyeyim. Önce fiili öğretmiş. Fiili öğrettikten sonra zarfa geçiyor. Peki niye hocam? Şimdi zarf nerede bulunur arkadaşlar? Fiilin önünde. Ben çocuğa fiili vermeden zarfa geçemem. Önce fiili bulacak ki fiilin önündeki zarfı da çocuk ne yapsın? Tespit etsin. Yani önce fiil öğretimi var. Fiilden sonra da zarf öğretimi var. Demek ki dil bilgisi konuları birbirini tamamlayacak biçimde ne yapılmış? Ele alınmış. Şimdi C'ye bakalım. Diyor ki dil bilgisi konularına ait uygulamalar için gündelik metinler değil, edebi metinler seçilmelidir. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Edebi metinler nerede yer alıyordu? Daha gelenekselde, değil mi?
Başka sayın hocam, davranışçıda edebi metinler yer alırdı. Yapılandırmacıda ise ne yer alırdı? Yapılandırmacı yaklaşımda ne yer alırdı? Gündelik, günlük olaylara, günlük dil olaylarına yer verilirdi diyoruz. Da, o yüzden bunun cevabı ne olur arkadaşlar? C şıkkı olur. Bu yanlış bir cümledir. Diğerlerine bakalım. Dil bilgisi konuları bağımsız olarak değil, temel dil becerileriyle ilişkilendirilerek verilir. Bu da doğrudur. Dil bilgisi konuları yalnızca biçim ve işlevi değil, her ikisini de kapsar. Yani bir kapsama söz konusu. Bu da doğrudur diyoruz sevgili arkadaşlar. Burada kalalım.